Ben aslında buradan sesimi duyurabilirim. Çok mikrofon sevmiyorum. Profesör Doktor Filiz Aydoğan Boschele ben. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümündeyim. İletişim Bilimleri Anabilim Dalı Başkanıyım. Ve felsefe mezunuyum. Ben de aslında sizler gibi öğretmenim. Yani öğretmenlikten gelmeyim. Felsefe okudum İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde. Üstüne gazetecilik master yaptım. Üzerine de radyo televizyon doktorası, doçentliği ve profesörlüğüyle devam ettim. Dolayısıyla ben eğitimle ilgili herhangi bir şey, herhangi bir etkinlik olduğunda böyle gönül işi olarak koşarak geliyorum. Sizlerle tanıştığıma, başta rektör hocam, rektör yardımcısı Oğuz hocam ve diğer buradaki akademik personelle ve değerli öğretmenlerle, siz gerçekten çok kıymetlisiniz. İki tane çocuğum var benim de, biri üniversiteye gidiyor, birisi de lisede. Dolayısıyla sizlerin ne kadar önemli, biz üniversitede hakikaten sizin kadar çalışmıyoruz, sizin kadar uğraşmıyoruz. Çok önemli, çok ulvi gerçekten bir meslek icra ediyorsunuz. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Dünyanın her yerinden eğitim almayı sağladı. Başka bir deyişle eğitim demokratikleşti. Yani ben artık inanın, yani Harvard'ın dersleri de üniversite olarak bahsediyorum, açık, kütüphanesi açık. Oysa yıllar evvel işte gidip bir tez yazmak için yurt dışında bulunmak gerekiyordu o araştırmayı yapmak için. Dolayısıyla eğitim günümüzde buna demokratikleşme, yani herkese ulaşması anlamında eğitim demokratikleşti. Online olanaklar sayesinde, teknolojinin olanakları sayesinde. Esnek zaman ve mekanda bulunmayı ne yaptı? Kolaylaştırdı. Geçelim. Peki dönüşüm, hani hep değişim dönüşüm dedi hocalarımız, ne oldu? Bir kere bahsettik işte, coğrafi sınırları aşarak artık uzaktan eğitim, online kurs hepsi bize açık. Bilgiye ulaşım inanılmaz boyutta. Yani artık sadece işte biraz evvel söylediler küresel köy, McLuhan küresel köyü söylediğinde televizyon için söylemişti. Yani televizyon için demişti ki televizyon da bir teknoloji, medya teknoloji, yani medya dediğimiz şey zaten teknolojiye dayalı. Televizyon teknolojisiyle diyor demişti ki Marshall McLuhan, dünya küresel köy olacak. Uzaklar yakın, yakınlar uzak olacak. Ama şimdi online ya internet teknolojisi sayesinde çok daha geniş kitlelere, çok daha fazla bilgiye ulaşabiliyoruz. Kişiselleştirilmiş, yani bu çok mühim çünkü mesela yapay zekanın bu anlamda bir faydası olabilir bize. Öğrenme deneyimleri dijitalleşme sayesinde çok daha kişiselleştirilmiş hale. Yani Hocalarım Belçika örneğini verdi, çeşitli örnekler verildi. Bu örneklerde de gördüğümüz hangi çocuk, işte mesela ben dedi işte matematikten anlamıyorum. Bu çocuk matematikten anlamıyor, şuna yatkın.
Yüzde kaç bunun şarjı, dur dur.
Bununla ilgili kişiselleştirilmiş eğitimleri vermenizi sağlayacak teknolojiye biz şu anda kavuştuk.
Kanka bu bana eski verdiğin tam dolu olmayabilir, haberin olsun.
Böyle bir şey var. Ha, biz kullanıyor muyuz,
Nasıl yani?
Bu tam dolu olmayabilir, haberin olsun.
ne yapıyoruz bilmiyorum. Yapay zeka uygulamaları öğrencilerin ihtiyaçları doğrultusunda
Tam dolu olmayabilir. Dolu ama.
Yani %10 gibi bir şeyler.
kişiselleştirilmiş içerik sunmasına
Ha bu yeter kanka bu.
Emin misin?
olanağını sağlıyor.
Yeter yeter, bitti zaten.
Etkileşimli öğrenme, hocam söylemişti, Oğuz Hocam, yani ki ben de söyledim, yani biz bir akademisyen olarak akademiye başladığımızda medyanın sınırlılıklarını söylerken
Bitti bitti. Yarım saat konuşuyoruz ya. Hayır, konuşma olarak bitti yani. Başka bir etkinlik ama fotoğraf. Bundan sonrası fotoğraf kanka zaten.
Yarısı olur.
feedback. Çünkü medyanın derdi ne? Ne kadar ne sattım, ne kadar reyting aldım, hemen öğrenmek ister.
Verdim oğlum sana Sony'nin kartını. Sony'nin kartı dedim ya.
Bunu öğrenmesinin artık
Tak tak kanka, ben boşalttım şimdi.
Benim kartı.
kolay yolu ne yapıyor?
Ben onu boşalttım biraz.
Sosyal medyada hemen zaten herkes cevabını yazıyor.
Hı.
Yani feedback alabiliyorsun.
Senin için ya. Şunu bir tut.
Dolayısıyla etkileşimli öğrenme olanağı da eğitim açısından tabii yuvarlarsak bu konuya, iletişim teknolojileri çevrim içi tartışma olanağı sunarak online etkileşime de olanak sağlamak.
Bir sigara içip geleyim, çıldıracağım şimdi. Ciddi ciddi.
Ölçme ve değerlendirmedeki faydası, öğrenci performansları sağlanan analitik araçlar ile anında ölçülebilir hale geldi. Bu da siz, yani bizim gibi ölçme ve ben de pedagoji formasyonu aldığım için felsefede okurken ölçme ve değerlendirme diye dersimiz vardı.
Ters okuyorum. Ters okuyorum. Hı hı.
Sürekli öğrenme, bu da çok mühim. Günümüzde biliyorsunuz yani gidiyorlar, mesela benim çocuklarım da anlamadıkları şeyi geliyorlar evde tekrar YouTube'u açıyorlar. Orada zaten o hoca var, bu hoca var. Oradan sürekli değil mi yeniden yeniden öğrenme potansiyelini veriyor bize günümüz teknolojisi. Yeni kavramlarla karşılaştık bizim için. Şimdi bunlar bile eskidi biliyorsunuz. Dijital göçmen, dijital yerli, mutlaka bunları biliyorsunuz. Önce oradan başlayalım. Dijital göçmenler, dijital teknolojilerin yaygınlaşmasından önce doğmuş benim gibi. Ve yetişkinlik dönemlerinde bu teknolojilere adapte olmuş. Dijital yerlilerse bizim sevgili öğrencilerimiz. Teknoloji, özellikle de dijital medya ile iç içe büyümüş. Ya yani ben mesela inanın telefon, mesela biraz evvel çok ayıp bir şey. Nedir bu? Türk Hava Yolları'ndan check-in yapmak için ta eşimi aradım, sen yapar mısın falan diye. Yani ben hakikaten bu şey konusunda, teknoloji konusunda çok çok becerikli birisi değilim. Ama çocuklarım al şu resmi şuraya koy, şuna etiketle falan her şeyi biliyorlar. Onlar dijital yerli. Çünkü bu teknolojiyle birlikte bu göçmen ve yerli eminim çok duyduğunuz, artık sizin de ezbere bildiğiniz kavramlar. Onun haricinde dijital okuryazarlık çok mühim çünkü teknoloji gene Hülya Hocam'ın da söylediği gibi teknoloji Ne için kullanıldığı çok mühim. Yani teknoloji, biz böyle bakarız. Teknoloji yaklaşımı ya da felsefi açıdan bakıldığında teknoloji insanın yararına mı kullanılıyor? Yoksa var olan toplumsal sistemin ya da o sistemi yaratan, o sistemden pay edinen, o sistemden en çok yararlananlar için mi kullanılıyor? Dolayısıyla bu teknolojinin okur yazarı olmamız gerekiyor. İçinde zararlarını fark edecek, işte bunların birer kurgu olduğunu, bunların arkasında kocaman endüstri olduğunu, bunların sahipleri olduğunu ve bunların bizim üzerimizden para kazandığını. Mesela en son Türkiye'de duydunuz mu bilmiyorum, dijital copyright, telif yasası çıktı. Çünkü biz sosyal medyada her şeyde bulunduğumuzda, ki biraz evvel ben de bulundum, fotoğraflar çektirdim falan, hemen Instagram'da paylaştım. Ama Instagram benim sayemde para kazanıyor. Ben aslında Instagram'ın emekçisiyim. Dijital emekçi diyorlar bize. Çünkü biz ne zaman paylaşım, ne zaman internet, bu sosyal medya mecralarını kullandığımızda o medya platformları, sosyal medyalar üzerinden bizim üzerimizden para kazanıyorlar. Değil mi? Onların hiçbir içerik yapmasına, yani Instagram'ı şöyle böyle yapmalarına gerek yok. Zaten biz kullanıcıları olarak orada sürekli içerik üretiyoruz. Ve dolayısıyla mesela dünyada işte Kanada'da falan Google para ödüyor biliyorsunuz. Dijital telif ödüyor. Türkiye'de de yakında yasalaşacak. Dolayısıyla dijital okuryazarlık önemli bir kavram. En önemlisi ise bakın Avrupa'da biz tabii medya üzerine çalıştığımız için uluslararası konularda da en çok tartışılan, dijital eğitim konusunda tartışılan konu dijital ebeveynlik. Geçelim. Dijital yerlileri anlattım. Şimdi bunu hocalarımız da söylediler. Sizin öğrencileriniz, yani 18'e kadar sizin öğrencileriniz, yapılan araştırmaya göre 12-15 yaş grubundaki çocuklar niçin dijital ebeveynlik önemli? Yani bu slaytı o bakımdan dinleyelim veya paylaşalım beraber. Yapılan araştırmaya göre 12-15 yaşın grubundaki, ki bir tanesi benim oğlum, çocuklar dijital dünyada ne yaptıklarını ailelerinden olabildiğince saklamak istiyorlar. Çünkü ebeveynlerin bilmedikleri şeylere tepkisi daha fazla oluyor, çocuklar da söylemiyorlar. Bu anlamda işte, yani biz hem bir eğitimci olarak hem de evde ben çocuklarımızı tabii, yani bu dijital eğitimin 3 boyutu var. Dediğimiz gibi yani öğretmenler, öğrenciler ve tabii ki veliler. Yani ben ebeveynlik derken, dijital ebeveynlik derken her şeyi eğitimciye yüklemekle birlikte buradaki milli eğitim müdürlerimiz ya da İdarecilerimiz çok daha iyi bilir ki velilerin de, yani bu belki bir milli eğitim çapında, bakanlık çapında falan bu ebeveynlere de çok büyük rol düştüğünü tekno eğitim konusunda artık tekno hayatlar yaşıyoruz diyorum ben mesela. Tekno, bakın ben de burada bir saat telefona baktım, onu yaptım, bunu yaptım, bankayla konuştum, öbürü. Dolayısıyla hepimiz tekno hayatlar yaşıyoruz ve bu hayatların içinde eğitim sadece öğretmenleri, sadece velileri değil, aynı zamanda dediğim gibi üç ayağı olduğunu söylüyoruz. Anne babaları da kastediyoruz. Dijital ebeveynler aslında dijital göçmenler. Üst düzey bir teknolojik yeterliliği ya da teknoloji kullanım becerisine sahip değildir. Somut temelli bir öğrenme yaklaşımına notları kağıda alır. Ben de yani evde ayrı bir kağıdım vardır, çantamda ayrı, okulda ayrı. Evet. Nedir beklentiler? Ne yapmasını isteriz biz dijital ebeveynlik kavramının önemi açısından? Teknolojik hakimiyet. Yani belki dediğim gibi yani çok daha ulusal bağlamda bir hani böyle kalkınma projesi falan gibi yapıp bir teknolojik hakimiyet. Kimin? Anne babaların teknolojik hakimiyeti. Çünkü yani eğitimci nasıl yetişsin okulda ne yaptığı, ev dışı hayatta ne yaptığını. Güvenlik ve mahremiyet kavramı çok önemli. İsterseniz teknolojik hakimiyeti söyleyelim. Yani dijital araçlar konusunda anne babaların da bilgili olması gerekiyor. Güvenlik ve mahremiyet konusunda da çevrim içi güvenlik meselesini sağlamak için anne baba önlem almalı, değil mi? Dijital farkındalık, bunların hepsi bugün konuşuldu. Ve rol model olma. Ya annesi, mesela yabancı ülkelerde yapılan çalışmalar diyor ki 3 yaşından, bakın 3 yaşından itibaren, çünkü şimdi insan, çocukların eline, benim de yeğenlerim var, şu var, bu var. Anneler yemek yesin diye falan, bizim zamanımızda televizyon vardı. Şey koyuyorlar, küçük telefonları veya iPad alınıyor falan. Dolayısıyla bunları belki alacağız. Çünkü artık dediğim gibi bizim bu teknolojiden kaçma lüksümüz yok. Ama birlikte oturacağız. 3 yaşında çocukla belki birlikte oturacağız. Aa bu ne diyeceğiz? Yani göstererek, farkında olarak ve rol model olma, bir de şey tabii yani evde mesela dijital izolasyon diyorlar. Biliyorsunuz televizyonun, biz televizyonu yani medya felsefesi açısından bakıldığımızda televizyonu da eleştirirdik. Çünkü televizyon işte bir şey vardır, yemek masası vardır. Yemek masasında kimse birbirine bakmaz, işte televizyon seyreder falan diye eleştirirdik. Yani yabancılaşma doğuruyor falan diye. Fakat artık bu teknolojiler, günümüzün yeni teknolojileri bunu tek bir odada yapmıyor. Herkes kendi odasında. Ve net Jenerasyonu diyorlar ve bir izolasyon var. Herkes kendi odasında, anne kendi odasında, baba kendi odasında veyahut aynı odada bile otursak hepimizin elinde telefon. Dolayısıyla rol model olmak, yani dijital ebeveynlik açısından önemli. Geçelim. Yani tavsiye olarak zaten yeni kuşağı anlamamız gerekiyor. Bunlar da söylendi. Öğretmenlere ve ailelere büyük bir sorumluluk düşüyor. Teknoloji dediğim gibi, yani bunlardan uzak durun filan demek yerine inanın biz de yani eskiden yani öğretim üyeleri, hocalarımız bilirler. Arkada mesela böyle arkaya geçip gazete okuyana niye gazete okuyorsun çık falan derdik. Şimdi ben şey diyorum inanın ya şu kitabı hatırlayamadım bir baksana diyorum filan. Şunu bir baksanıza araştırsın filmin adı neydi filan. Dolayısıyla bu araçlardan kaçmak yerine değil mi? Yani öğrencilerin elinde yasaklayamayız. Ama tabii ki belli saat dilimleri ve tabii ki kurallı, değil mi? Yani ilkeli bir şekilde. Çünkü artık onların ansiklopedisi ellerindeki, değil mi? Google'ladın mı diyoruz filan artık. Evet, geçelim. Dijitalleşmeyle ne yapılmalıdır? Hani bunlar da birer tavsiye. Çocukların risklerden korunabilmesi için öğretmenler ve ebeveynler işbirliği içinde olmalı. Görsel destekli eğitim materyalleri, çünkü görsel artık hakikaten bunları seviyorlar. Kodlama eğitimi önemli. Geçelim hocalarım. Söyledik, çocuklarımızın yanında olmalıyız. Yani biraz önce söylüyorduk, hem çevrim içi hem de çevrim dışı yaşamları var. Dolayısıyla eleştirel düşünme, hocamız anlattı, problem çözme, iletişim kurma, bütün bunlar iç içe olmalı. Dolayısıyla çevrim içi ve çevrim dışı yaşam arasındaki farkı bilmeleri lazım. Evet. Dijital kimlik bahsettiler bugün, o yüzden ben çabuk çabuk son sıkmak da istemiyorum. Gerçekten çok önemli. Yani dijital okuryazarlıktan bahsettik, dijital iletişim, dijital kimlik, dijital vatandaşlık. Ya bakın, yani artık politika bile, siyaset bile dediğim gibi dijital vatandaşlık demişti hatta Buket Hocam ilk sunumunda. Bütün bunlar dijital duygusal zeka ve dijital haklar konusunda. Yani bunu ya işte eğitim düzeyinde ya aileler düzeyinde mutlaka dediğim gibi yani paylaşımlı bir şekilde gerçek dünyayla yorumlama yeteneğini kazandırmamız gerekiyor. Tabii ki dijital tehditler var. Bunlar da bilmiyorum dün duydum mu çok hatırlamıyorum ama siber zorbalık meselesi çok mühim. Pornografik içerikler, radikal akımlar, Siber dolandırıcılık, ya bunlarla ilgili her gün zaten haberlerde görüyoruz. Kötü amaçlı yazılımlar. Bütün bunlar konusunda da teknolojinin sağladığı yararlar konusunda karşısında riskleri olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Evet güzel hocam, atlayalım. Evet, dijital dünyayı anlamlandırmak ve doğru kullanmak için hep birlikte, tek başınıza, yani sadece eğitimcilere eğitelim, sadece işte çocuklara öğretelim değil. Hep birlikte, işbirliği içinde ki ben de yani hakikaten ben de aynı şeyin içindeyim, öğrenmem gerektiğini biliyorum ve mümkün olduğunca da inanın utanıyorum. TikTok'ta mı alayım falan dedim. Yok artık Filiz Hocam, TikTok'u da bırak dediler. Benim mesela bir sürü şeyim var, sosyal medyam var. Çünkü anlamak istiyorum. Orada ne oluyor? Niçin kullanıyorlar? Gençler niçin oraya yöneliyor? Dolayısıyla böyle bir farkındalığı da ben hem medya hocası hem de işte bir eğitmen olarak öğrenmek istiyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için.